Daha hızlı gitmez mi bu ya?
Baba geri geri gidiyoruz. Daha ne hızlı gideceksin?
İnip koşsak mı acaba?
Ne? Sen delirdin galiba.
Fena mı zayıflarsın işte.
Baba dikkat, çöp tenekesi var. Yüz puan.
Başak, kes kafanı. Hiçbir şey görmüyorum. Çok geç kaldık, çok geç kaldık. Çoktan Zeynep hakladı Erkan'ı.
Kendini son derece güvende hissediyordu. Ben de öyleydim. Koluma dayandığınız zaman daha güvende hissediyorum kendimi dedi. Ama birden sözlerinden ürkerek kızardı.
Neden sustunuz Kemal Bey?
Ben yani <laughs> sizi uyuyorsunuz sandım. E, o yüzden şey ettim öyle. E, üzeriniz açık kalmasın diye yani. E, kitabı da hemşireler verdi zaten. Hay Allah, hangi sayfada kalmıştım?
Aa, abla uyandın mı?
E,
Uyumuyordum ki. Gözlerimi dinlendiriyordum sadece. Kemal Bey'i dinliyordum.
Abla ne güzel okuyordunuz, benim de içim geçmiş.
ama artık biraz dinlenmeniz gerekiyor.
Doğru söylüyor başkomiserim abla.
Tabii, beni merak etmeyin. Kemal Bey, asıl siz çok yoruldunuz. Hadi gidin artık lütfen evinize. Zeynep burada nasıl olsa.
He ya.
Memoli gelsin öyle giderim. Sizin güvenliğinizi korumak benim görevim. Onun için buradayım. Hem ben gidersem kitabı kim okuyacak? Hı?
Aa, fabrika müdürü Genco Bey.
Genco Bey, bu ne büyük sürpriz.
Umarım rahatsız etmiyorumdur. Hemşireler hala uyanık olduğunuzu söylediler.
Çok iyi ettiniz. Gelsenize.
Sizin kadar güzel değiller ama.
Ne zahmet ettiniz. Çok teşekkür ederim.
Ben alayım onları.
Duyar duymaz buraya koştum. Çok korkuttunuz bizi. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim Genco Bey. Gayet iyiyim. Korkulacak bir durum yok.
Hemşireler de öyle söylediler ama söz konusu hasta siz olunca insanın içi bir türlü rahat etmiyor.
Peki siz nereden duydunuz kuzum? Birkaç saat önce oldu kaza.
Ha, şey... Bu hastanede çalışan doktor bir arkadaşım var. O arayıp haber verdi. Hemen bir nöbetçi çiçekçi bulup koştum.
Nöbetçi çiçekçi mi?
Gelmeniz bile yeter Genco Beyciğim. Çiçekler ne kadar güzel. Her zamanki gibi çok centilmensiniz.
Size layık değiller ama. Zeynep Hanım, siz nasılsınız?
İyiyim, sağ olun.
Ah, özür dilerim, sizi tanıştırmayı unuttum. Kemal Bey, Başkomiser Kemal Bey, Genco Bey.
Şeref duydum.
Ben de.
Ha, tam bir polis eli. Ne kadar güçlü elleriniz var.
Bu meslekte şart.
Genco Bey eşimi kaybettikten sonra tüm şirketlerin başına geçti. Türkiye'nin en başarılı genç yöneticilerinden biridir kendisi.
Genç mi?
<laughs> İltifat ediyorsunuz.
Estağfurullah.
Allah kahretsin. Biraz acele etme kadın.
Ben bunları nereye koyayım Belgin abla?
Yok mu bir vazo filan?
Dur ben hemşirelere bir sorayım.
Zeynep bekle.
Kızım nereye gidiyorsun ha?
E yazık bunlara. Hem de solacaklar hemen.
Hemen dön ama başına bir şey gelmesin yine.
İlahi başkomiserim. Ne gelecek ki başıma? Hiçbir yere gitmiyorum ki.
Oturmaz mısınız?
Teşekkür ederim.
Hı?
Başıma bir iş gelecekmiş. İyi beni iyice bebe zannetti bunlar. Memoli yüzünden. Ben şimdi nereden vazo bulacağım? Recep abi.
Ulan ne kadar soğuk kesmiş burası be. Ulan ceket almadan da çıktık buraya. Muhtarın eşeği gibi. Ne bakıyorsun kardeşim ya? Hayret bir şey. Ulan illa takacağız bunu. Ne işe yarıyorsa.
Kemal başkomiser de amma kıskandı sizi ha. Oh.
Ama soğukmuş dışarısı ya. Yani ceket neyin almadan çıktık dışarı. Bunları da iyi düşünmüşsünüz ha. Böyle kafayı çok sıcak tutuyor. Çok güzel bir şey. Yalnız o iğneler böyle acımadan nasıl yapıyorsunuz? Onu bir türlü aklım almıyor ya. Hı? Ha, bak geldi işte. Zeynep?
Yaşar? Hadi canım. Ne işi var Sidikli Yaşar'ın burada?
Ne işi var canım Zeyno'nun burada? Bizim köyde Zeyno var. Ona benzettim birini de. Sen hiç bizim köye geldin mi? Dur bakayım. Şöyle.
Bulamadım.
Sen en iyisi on yedi numaraya bak.
Tamam. Teşekkürler.
İyi geceler.
İyi geceler, buyurun.
Ben Recep abiye bakmıştım da.
Kime?
Recep abi ama eve gitmiştir şimdi, geç oldu değil mi?
Ben yardımcı olayım.
Bu çiçekler solmadan bir kaba koyayım istedim de.
Sahiden çok güzeller. Şu ileride hemşire odası var. Oradan verirler bir şeyler.
Sağ olun. Sağ olun.
Rica ederim.
Bak gördün mü? Memoli Bey.
Vallahi derdimi kime anlatacağım şaşırdım Orhan Bey.
İyi işte ben varım ya, bana anlat.
Affedersiniz kardeş.
Gel kardeşim içeriye, acil bir şey mi var?
Yok o kadar acil değil de şunları koyacak bir kap arıyordum ben.
Ne güzel çiçekler bunlar, sana mı geldi?
Yok Belgin ablaya geldi, o şimdi yatıyor. Ben de şey ettim.
Çok şanslısın. Geçenlerde bir hasta bırakmıştı bunu.
Ana ne güzel şeymiş o öyle.
Dur ben sana yardım edeyim. Sen al şu vazoyu, şu lavabodan su doldur, ben de çiçekleri açayım.
Sağ ol kardeş. Ha? Tamam. Doldurdum.
Heh, ver bakayım.
Aa, aman abla ya, ne yaptın ya abla ya?
Aa! Ay ne bileyim ben, sen de çok doldurmuşsun vazoyu.
Ama ya sırılsıklam oldum abla. Ben ne yapacağım şimdi?
Ay ne bileyim ben, ne yapsak?
Dur dur, bizim önlüklerden birini vereyim.
Ha Esat'tan. İyi bari.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.